Ekim ayında yaklaştı, Ekim ayında geliyor. Bu yasa tekrar teklif edilecek, yani gelecek meclise. Bizim temennimiz kazasız belasız bu yasa geçsin. Bir an önce biz de işimize bakalım. Artık o boğuştuğumuz sorunları aşalım. Bu yasanın gazetelere dokunduğu filan yok. Basın İlan Kurumu tarafsızlık üzerine kurulmuş bir kurumdur. Biraz yapısı hakkında size bilgi vereyim. 36 tane genel kurulu üyemiz vardır. Bunların 12'si hükümet tarafından, 12'si tarafsızlardan oluşur. 12'si hükümet tarafından atanır ve 12'si de basın mensupları tarafından temsil edilir. Bu basın mensupları tarafından temsil edilenlerin 3 tanesi daimi üyedir. Çünkü 61'de kurulurken bu kurum yasa çıkarılırken Türkiye'de 3 tane şehirde şube açmış. Genel Müdürlük, Ankara ve İzmir. Anadolu'da 921 tane gazete bizim bünyemizde. Yani Basın İlan Kurumu'ndan ille de ilan parası almak için Basın İlan Kurumu'ndan ilan almak zorunda değil kimse. Ama bizden ilan almak istiyorsanız kanun demiş ki şu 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 şartları yerine getireceksin. Senin de şu görevlerin var. Destekleme, düzenleme ve denetleme. 3D diyoruz biz buna. Basını hükümet destekliyor, devlet destekliyor, hükümet demeyeyim. Kamudan alıyor gücünü ve destekliyor. Diyor ki kardeşim gazete çıkarıyorsan ben de bu mesleğe hürmeten halkı bilgilendirmek adına bir kamu hizmeti görüyorsunuz. Sizi destekliyorum. Ama bunun desteği de yaparken de bir düzenleyici şey getiriyor. Kurallar koyuyor ortaya, kurallar manzumesi koyuyor. Rastgele işte ben gazeteciyim, açtım matbaayı kurdum, gazete çıkardım, ver parayı. Herhalde dünyada böyle bir şey yok, sistem yoktur. Ve bu düzenlemeyi de denetle diyor bize. Bu kadar. Bizim sizinle ilişkimiz tamamen bir aracılık hizmeti işidir. Kağıt kalktı. Kağıt yok artık. Aşağıda bir çay isteyelim dedik, menüye bakalım dedik. QR koduyla telefonunu okuyorsun. Adam menü listesi koymuyor artık lokantalarda. Şimdi artık bu dijital dönüşüme karşı durursak kendimizi imha ederiz. Biz diyoruz ki internet medya yasası mutlaka çıkmalı. Sizlere can suyu olacak, bize can suyu olacak. Yazılı basının kalitesi geri gelecek. Böyle olduğunda Çok büyük bir pay daha hakikaten hakkıyla gazeteyi çıkaran, içerik üreten, köşe yazısı olan, satışını yapan ve o geleneksel basın daha güçlü bir şekilde devam edecek. Ama 921 ile devam edemez. Yani dezenformasyon yasasını mutlaka destekleyelim. Ben sizden istirham ediyorum. Sizin menfaatinizedir, kaliteniz getirir. İnternet medya yasası sizlerin kapınıza kilit vurmak için değil, aksine o kilidi daha da tahkim etmek içindir ve kapanmasın kapı. Sağlam bir kilidimiz olsun ve o kapı kapanmasın.